Miksan, kırk yıldır metale şekil veriyoruz. bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana Miksan Grup olarak üretim gücümüz ve inovasyon tutkumuzla metal sektörüne yön veriyoruz. İstanbul ve Manisa'daki modern tesislerimiz kaliteli ve yenilikçi çözümlerimizin merkezidir. sekiz bin metrekarelik Manisa fabrikamızda güçlü ekibimiz sayesinde projeleri sıfırdan başarıya taşıyoruz. Stratejik düşünce ve ekip çalışması her adımda fark yaratıyor. Üretim süreçlerimiz dört ana başlıkta şekilleniyor. Sac metal kalıplarında hassasiyet, sac pres parçalarda dayanıklılık, plastik kalıp ve parçalarda yenilik. Gelişmiş makine parkurumuzla her aşamada kaliteyi ön planda tutuyoruz. Makine parkurumuzda eksantrik pres makineleri, hidrolik pres makineleri, robotik kol destekli presler, otomasyon makineleri ve mekanik montaj makineleri bulunuyor. Bu güçlü altyapı yüksek hassasiyetli üretimi ve seri üretim kapasitesini mümkün kılıyor. Beyaz eşya, otomotiv ve ısıtma soğutma sektörlerine yönelik transfer, progresif, tandem, kesme ve formlama kalıpları tasarlıyoruz. otuz tondan bin üç yüz kırk beş tona kadar kapasiteye sahip preslerimizle seri üretim yapıyoruz. Depo alanlarımız üretim ve montaj süreçlerinin kesintisiz ilerlemesini sağlar. Verimli stok yönetimiyle her adımda kontrol bizde. Montaj hatlarımızda plastik ve metal parçalar yüksek hassasiyetle birleştirilir. Robot destekli sistemlerimiz her üründe mükemmeli sunar. Kalite kontrol süreçlerimiz uluslararası standartlarla güvence altındadır. I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir ve R O S H gibi sertifikalarımız kaliteye olan bağlılığımızın göstergesidir. Miksan, geleceğin ihtiyaçlarını bugünden karşılayan bir çözüm ortağıdır. Miksan.